Barbie, Ken bizi kaç defa daha hapishaneye atmayı planlıyorsunuz? Bakın Gürol ağlıyor, yazık değil mi ona? Barbie bir şey söyle, o senin en yakın arkadaşın.
Hiç de yazık değil, tamam mı? Siz bir kere hırsızlık yapmışsınız. Şehirdeki herkes bunu konuşuyor. Bunun cezasını çekeceksiniz.
Ben yapmadım. Ben yapmadım ki.
Gürol doğru söyle, hırsızlık mı yaptınız yoksa Tombiş sen mi yaptın? Bir şey söyleyin.
Hayır, Tombiş yaptı. Tombiş yaptığı için siz ailesi olduğunuz için o yüzden hapse atıldınız.
Ya bence öyle bir şey olmadı Ken.
<laughs>
Yani yalandır, iftiradır. Lütfen bir şey söyleyin Barbie. Lütfen çıkartın.
Merak etme aşkım. Bugün marketten çaldığım paraları sana çok güzel yüzük aldım. Şimdi tırnaklarını yaptıracağız evinde, tamam mı? Bembeyaz tırnak yaptıracağım şimdi minnoşum.
Tombiş sen hırsızlık mı yaptın?
Aa!
Şu an senin yüzünden hapishanedeyiz. Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Ne?
Nasıl yaparsın?
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz ya, ne olacak ya Gökçe abla bak şimdi mesela beni bir dinle. Beni bir dinle.
Ha dinliyorum, söyle, açıkla bana hadi, neden hırsızlık yaptın?
Tamam mı beni? Kız arkadaşım tırnak yaptırmak istiyor. Uzun tırnak çok güzel oluyormuş. Onun için para çaldım marketten. Sonra bir de kendime bir de çanta aldım. Pahalı bir tane çanta. Çanta o yüzden yani ama sıkıntı yok.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne zırvalıyorsun? Sırf kız arkadaşının Allah aşkına tırnaklarını yaptırmak için hırsızlık mı yaptın Tombiş? Uuu Gürol of.
Ya tor bebeğim yapacağız tırnaklarını.
Tamam tamam, susun artık, yeter bu kadar cıvıklık, tamam mı?
<laughs>
Geç bakalım Gökçe, sıra sende, tamam mı?
Oo, tamam tamam geçiyorum.
Gökçe abla bak.
Ha, ne oldu? Aa, sakla onu, koy cebine, koy cebine.
Boncuklu silah var elimde, merak etme.
Sakla onu, içeride işimize yarayacak. Gürol bak görüyor musun?
Tamam.
Bende de demir balta var, tamam mı? Şimdi içeri gireceğim.
Hadi.
Aa, tamam tamam giriyorum işte. İşte hazırım girmeye. Tamamdır girdim. <laughs> Aa, olamaz olamaz.
Bak şuna bak, üstünde bir şey var. Ver onu çabuk Gökçe, ver.
Çıkart dedim, yoksa var ya canını okurum senin. Bak arkamda bir sürü Barbie arkadaşlarım var, tamam mı? Çıkart dedim Gökçe.
Yine kaldık burada ya.
İyi tamam tamam.
Yine kaldık ya.
Alın alın yani, ne yapacaksanız yapın. Neyse daha Tombiş'te bir şeyler var. Tombiş geçerken öksürüyormuş gibi yapacağım Gürol. Böylece ses de çıkmayacak.
Tam ben de osuracağım.
Ha, tamam tamam hadi bakalım o zaman.
Hadi Tombiş geç.
Hadi geç bakalım Tombiş'ciğim.
Geçiyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
<coughs>
Allah zamanda yapamadık.
Allah.
Ver hadi, ver şunu üstündeki Tombiş.
Ver şunu, ver şunu, bizi kandıracaklar akılları sıra. Aa, bir de üstümüze kaka atıyor terbiyesiz. Oo, bir de çaldığı altınları atıyor, telefonu atıyor ya. Vallahi bu çocuk yüzsüzün önünde gideni.
Of ya, sevgilime çanta alamayacağım.
Seni de sevgilinle mahvedeceğim biliyorsun değil mi? Neyse Gürol sıra sende, geç hadi o zaman.
Hadi geç bakalım Gürol.
Tamam geçiyorum. Bende bir şey yok. Bakın ben ötmedim.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Tombiş ve Gürol Ken hapishanesine, Gökçe de Barbie hapishanesine geçsin. Hadi.
Hadi Barbie hapishanesine geç bakalım. Zindanını kapatacağım, buradan çıkamayacaksınız.
Of of iyi tamam tamam geçtim, kapatın. Allah'ım yarabbim ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar şu dolaplara bakayım. Belki çıkacak bir şey vardır. Tombiş her zamanki gibi başımızı belaya sokmak dışında başka hiçbir şey yapmıyor gerçekten. Of of of, ne yapacağım ben şimdi burada ya? Gürol, Gürol bir şey yapmayı düşün ne olursun.
Gökçe sandığa falan bakıyorum ama bir şey göremiyorum ki. Bir şey yok burada.
Ya nasıl göremiyorsun Gürol, nasıl göremiyorsun?
Evet.
Of, ben de şu yatağın altına bakayım.
Bir şey göremiyorum ki.
Oo, yatağın altında da hiçbir şey yok. Of ya of.
Hadi bakalım, artık zindanlarınız açılıyor. Ken, sen Ken hapishanesini aç. Ben de Gökçe'ninkini açacağım. Hadi yemek vakti.
Yaşasın yaşasın, artık hapishane açıldı. Oh be oh be, yaşasın. Ah, tamamdır bakalım, hapishane de açıldı.
Yemek vakti Gökçe. Gidelim bari yemek yiyelim. Ne yapalım?
Vallahi çok acıktım.
Hadi yürü yeme.
Tamamdır, hadi yemeğe. Tamam o zaman ben de şöyle geçeyim.
Gökçe abla! Aşkım Fadime burada.
Sakın bir yaramazlık yapayım deme. Sakın bir yaramazlık yapayım deme. Duydun mu Gökçe?
Fadime, Fadime.
Uf, tamam tamam ya. Fadime. Aa, senin ne işin var burada Fadime?
Tombiş.
Fadime, aşkım Tom ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım Tombiş, hapse girdim.
Aa, hapse girmiş.
Ana.
Bu neden hapse girdi Barbie? Bunun suçu ne?
Ne olacak, insanlara iftira atıp dedikodu yapmaktan onu hapse attık.
<laughs> Ay tam iyi olmuş gerçekten.
Oley Fadime, Fadime, aşkım Tom benim.
Ya ben sen demedim mi ya şu Gökçe'yle olma diye Tombiş?
Uzak dur şu kızdan. Ya sen ne diyorsun ya, Allah Allah ya, Tombiş'ten kıskanıyor beni resmen, saçmalık. Neyse bakalım. Ben bir tane patates kızartması alabilir miyim abi?
Konuşmuyorum aşkım, merak etme oyna, ben konuşmuyorum.
Tabii ki alabilirsiniz.
Tamam ben alayım o zaman.
Patates kızartması bak şurada haşlanmış patates var. Ulan burasını sen şey mi zannediyorsun? Açık restoran mı?
Oo tamam ya, of ne bileyim ben gel ne bileyim.
Of Gökçe görmüyor musun ya?
İyi tamam, ben şu patatesleri yiyeyim o zaman.
Nyam nyam nyam.
Aa, tamamdır işte bu. Hadi gelin bakalım, şimdi buraya koyayım.
Ben bunu yedim Gökçe. Tamam mı?
Tamam güzel miydi yemekler?
Oo.
Şimdi o zaman ben de yiyeyim.
Duydum valla beni.
Merhaba, buraya oturdum ama bir sakıncası yoktur herhalde.
Gökçe?
Ay bu çocuğa ne olmuş böyle, buz kesmiş yüzünü.
Gökçe?
Ha ne oldu?
Ağzından bir şey çıktı. Bu ne be?
Ha? Bu ne be böyle? Aa, bu ne ağzından çıktı? Kemik çıktı bunun ağzından. Gürol'un ağzından kemik çıktı.
Geçen hafta bir tane Ahmet diye birisi vardı. Sonra buradan kaçmaya çalıştı. <laughs> Onun kemikleri galiba.
Aa, ne diyorsun sen be aşçı?
<laughs>
Allah Allah, saçmalama. Ay çok kötü, ben bu patatesi falan da yemeyeceğim ayrıca.
Aa!
Ay çok kötü.
Midem bulanıyor.
Ay Gürol iyi misin? Sen de niye yiyorsun pat diye ya? Ay çok kötü gerçekten. Tombiş sen ne yapıyorsun burada? Gürol ben burada daha fazla kalamam, tamam mı?
Fadime.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ben burada kalamam.
Ne yapacağız Gökçe, ne yapacağız bilmiyorum. Barbie ile Ken hapishanesi çok güvenli gözüküyor, görmüyor musun?
Evet ve kaçanların cezası çok ağır oluyor gerçekten.
Aşkım Fadime'm benim. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor Fadime, Fadime.
Seni mahvederim çocuk, duydun mu? Seni mahvederim çocuk. Zaten senin yüzünden buradayız, tamam mı? Bir de gelmişsin hala Fadime ile. Allah Allah ya, Fadime'ye yürüyorsun. Allah'ım beni sinir etme Tombiş.
Şuna bak, şurada bile kıskançsın Gökçe paçöz.
İyi, zaten dedikodu yapmaktan içeri alınmışsın ve insanlara iftira atmaktan benimle muhatap olma.
Gökçe abla o benim sevgilim. Dur yapma.
Ne hadi varsa gör Tombiş. Gürol bir bahane bulup bizim gitmemiz gerekiyor buradan, tamam mı? Ben burada asla kalamam, asla kalamam.
Aa, Benim aklıma bir tane fikir geldi.
Ne fikri geldi? Ne oldu?
Buralarda bir yerde havalandırma deliği olabilir belki. O havalandırma deliğinden çıkış yapabiliriz. Ben filmlerde hep böyle görüyorum. Böyle hapishaneden şeyde kaçıyorlar böyle. Havalandırma deliğinden giriyorlar. Sonra hop kaçıyorlar Gökçe.
Evet aslında bu mantıklı bir fikir. Ama bunun için duşa girmem gerekiyor. Duşa nasıl gireceğim?
Oo Gökçe abla. Bu kimin kemiği ya? Nyam nyam çok lezzetmiş vallahi bunun.
Tombiş o geçen hafta kaçmaya çalışan birisinin kemiği. Allah Allah ya sen iğrenç bir çocuksun.
Vallahi lezzetliydi çok.
Üf, neyse bu çocukla daha fazla muhatap olmak istemiyorum. Sinirlerim bozuluyor. Ben en iyisi tuvaletim varmış gibi yapayım, tamam mı? Ah, Tombiş ne yaptın sen?
Aa fırsat bu Gökçe.
Oh, ne fırsatı be, ne fırsatı, çok kötü kokuyor.
Gökçe fırsat bu. Şeyde Tombiş de altına kaka yaptı de onu tuvalete götüreceğim. Orada bir havalandırma deliği falan var.
Bu çok mantıklı. Tombiş ya ne yaptın? Her yere kaka yaptı hanımefendi. 2 dakika çocuğumu yıkamaya götürsem olur mu? Ne olursunuz.
Yani bilmiyorum. Ay her yere kaka yapıyor.
Evet çok kötü.
İğrenç.
Bir yıkayıp getireyim hemen lütfen.
Gökçe abla. Ben şuradaki masayı sildim, gerek kalmadı.
Tombiş sus sus dedim sana. Ay hala tuvaletini yapıyor.
Ama gerek kalmadı.
Tombiş sus dedim sana. Banyoya gitmemiz lazım. Giderden çıkış arayacağım. Sus dedim sana.
Ben buradan gitmek istemiyorum Fadime buna.
Allah senin cezanı vermesin. Çocuğumun altını bir yıkayayım lütfen hanımefendi. Ne olursunuz.
Ay, tamam o zaman Gürol gel sen de bakayım şuraya. Sen de buraları temizle hadi.
Oh, tamamdır hadi Gürol sen temizle oraları. Gel bakalım Tombiş.
Ya Gökçe bana verdiler.
Geç şuraya geç şuraya.
Gökçe girdin mi içeri?
Girdim Gürol girdim. İşte buradayım, tamam mı? Şimdi buradaki yerlere bakacağım.
Siz oradan ne konuşursunuz bakayım?
Bir şey konuşmuyoruz, barbie.
Hiçbir şey hiçbir şey. Ay buradan çıkış yolu var mı? Tombiş ne yapıyorsun sen burada? Suyu niye açtın?
Popomu siliyorum.
Tombiş Allah cezanı vermesin. Biz buraya senin poponu silmeye gelmedik.
Ya Gökçe abla şöyle yapsak siz gitsiniz ben gelmeyeceğim.
Aa, aslında burada bir gider var gibi. Ama önce bu dolaplara bakmam gerekiyor.
Gökçe abla ben çıkacağım.
Sus Tombiş, kafamı karıştırma. Allah Allah ya. Hayır burada hiçbir şey yok.
Ben çıkmak istiyorum.
Burada da hiçbir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Of hiçbir yerde yok.
Tombiş aşkım.
Ha, işte burada.
Aa bak Fadime çağırıyor beni Gökçe abla.
Sakın sakın dedim sana, gir şu içeri, gir dedim sana. Bak şimdi ben bu giderden burayı açacağım, tamam mı? İçeride bir makas unutmuşlar. Sen de burada ben senin üstünü temizliyormuş gibi yapacağım, tamam mı? Sorarlarsa oyalamayı unutma sakın. Hadi arkadaşlar.
Tamam hızlı git gel hadi, Fadime beni bekliyor.
Of Fadime de sana da ya. Of Fadime de çağırıp duruyor.
Tombişim. Yine sen paçoz Gökçe'yle mi duruyorsun?
Bak ya arkadaşlar şuna bak, nasıl dedikoducu, arkamdan nasıl kötü konuşuyor. Neyse neyse ben şimdi buraya gireyim.
Ona öyle deme Gökçe abla, dedikodu deme. Üzülüyorum.
Ah işte zırh odasına ulaştım. Yaşasın, başardım işte, başardım. Ah gelmeyi başardım.
Hadi ya ne zaman çıkıyorsunuz? Bak içeri gireceğim.
Allah yine altıma kaka yaptım. Abla bir saniye beklesene. Hemen geleceğim.
Hah tamamdır, Tombiş oyalarken ben de buradaki zırhları almam gerekiyor. Arkadaşlar hemen şu zırhları üstüme giymem gerekiyor. Şöyle giyelim, şunu da giyelim. İşte bu, yaşasın, bu zırhlar gerçekten çok güvenli.
Hadi giriyorum içeri ama bak artık hadi yiyin.
Oh.
Aa bakın bakın. Şimdi bakın size dans edeceğim. Hop bir de böyle bir şey. Bir de dom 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 yes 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 yes.
Tamamdır arkadaşlar, yaşasın.
<laughs> Şuna bakın.
Gürol onları oyalıyor. Şimdi ben şuradaki silahları alacağım.
Palyaço gibi.
Şimdi şunları da alayım arkadaşlar. İşte bu, burada bir sürü silah buldum. Yaşasın. Bunun sayesinde bir sürü şey yapacağım. İşte tamamdır arkadaşlar. Artık bu hapishaneden kaçmanın tam zamanı gerçekten. Ama nasıl kaçacağım?
<laughs> Şuna bakın çok komik.
Hah, tamamdır işte Gürol burada oyalıyor. Ay Gürol'a bakın nasıl da oyalıyor ya.
Şibili. Ay şibili dom dom dansı yapıyor.
Şimdi dop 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 yes yes yes.
Al sana şibili don dansı, tamam mı? Sizi mahvedeceğim.
Aa!
Al bakalım dedim sana.
Aa!
Al dedim sana.
Yardım edin!
Al dedim, sen de al şöyle, sen de al Ken, sen de al bakalım. Hepinizi mahvedeceğim, tamam mı?
Ay saldırın şuna, saldırın.
Saldırın saldırın, bu da kim?
Al bakalım, al bakalım.
Saldırın şuna, saldırın dedim. Hemen yok edin şunu, saldırın dedim.
Ulan bu kim?
Ben Gökçe, tamam mı? Ben Gökçe. Benim işimi bitirmeniz imkansız, tamam mı Barbie, tamam mı Ken? Alın dedim, sizin de işinizi bitireceğim.
Gel buraya Gökçe, seni mahvedeceğim, tamam mı?
Ulan!
Gel buraya.
İçeri robot girdi, içeri robot gibi kurtarın beni.
Tamam tamam geldim. Hepinizi mahvedeceğim Barbie. Gel buraya Ken. Sizin işinizi bitireceğim. Al dedim sen de Ken.
Hadi saldırın saldırın şunu arkadaşlar, durdurun şunu, robot girdi.
Al dedim sana, al dedim. Bu robot sizin işinizi bitirecek. Oh, bunları da bitirdim.
Tomiş buraya gel Tomiş. Tomiş buradayım, gel gel Tomiş.
Yaşasın.
Tomiş buraya gel çabuk, koş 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 koş.
Gürol sen ne yapıyorsun burada?
Robot geldi Tomiş, robot istila ediyor uzaylı.
Ya ne robotu, benim Gökçe, kafayı mı yediniz siz? Allah Allah, işte benim dedim size.
He? Ulan sen miydi korkuttun bizi ya?
Ya tabii benim akılsız ya Tombiş, tam akılsızsın. Gürol al şunu, karşımıza herhangi bir kötü bir şey çıkarsa bu lazım olur, tamam mı? Al sana birkaç tane de şarjör verdim. İşte bu, yaşasın. Tombiş? Tombiş nerede? Nereye gitti bu çocuk ya?
Gökçe abla, ulan ishal oldum.
Ya Tombiş, Allah senin cezanı vermesin, sonra yaparsın tuvaletini. Şuradan kaçmanın yolunu bulalım.
Dur ishal oldum, ishal ya. Of yediğim şeyden dur ishal oldum.
Tamam Tombiş, sen ishal olduysan burada kalabilirsin, tamam mı? Hadi gel Gürol, biz buradan kaçmanın yolunu bulmamız gerekiyor. Şimdi buraya gireceğim ama bak görüyor musun?
Aa Gökçe, Gökçe bir tane daha mermi geldi, yardım et.
Hah. Nasıl Barbie geldi?
Ah, öldürdüm.
Hah. Tamam yaşasın. Hadi gel bakalım Gürol, artık çıkacağız.
Fadimem hadi gidiyoruz buradan. Fadimem gel.
Asla öyle bir şey olmayacak, tamam mı Tombiş?
Fadime.
Asla öyle bir şey olmayacak. Allah Allah, Fadime cezasını çekecek.
Ya ben onu istiyorum.
Tombiş ne demek onu istiyorum, tamam mı? İnsanlara iftira atmaktan yargılanıyor. Ama biz hırsızlık falan yapmadık bir kere. Neyse neyse.
Sen nereden atıyorsun? Çok güzel diyorsun. Güzel değilsin.
Sus Tombiş, sus dedim sana. Neyse bakalım, hadi şimdi şuraları da şöyle açalım. Buradan belki bir çıkış yolu bulabilirim. Ha, tamamdır işte, yaşasın. Burada bilgisayarları buldum. Gürol, ben bu bilgisayar kodlamalarıyla uğraşacağım. Sen de git, lazerler kapanıyor mu bak, tamam mı? Şimdi buradan şöyle kapıyı açayım.
Tamam.
Arkadaşlar kapı lazerli olduğu için çıkmamız neredeyse imkansız. Şimdi şuradaki kodlamaları yapayım.
Bir tuşa bas bakayım oradan Gökçe.
Lazer 1 kapan. Lazer 1 kapandı mı Gürol?
Lazer 1, lazer 3 kapandı. Lazer 3.
Lazer 3 mü kapandı? Sanırım kodlamalarda yanlışlık var. Lazer 2 kapandı mı?
Lazer 2 de kapandı.
Yaşasın. Lazer 1 o zaman, şöyle tuşların hepsine basıyorum. Gürol kapandı mı lazer 1?
Bir tane lazer kaldı sadece.
Tamam, şuna da basayım son olarak. İşte bu da lazer son. Tamam mı Gürol? İşe yaradı mı?
Kapandı Gökçe abla gel.
Oh, yaşasın. İşte bu. Gürol kapıyı açmayı deniyor. Hah, işte bu, yaşasın, kapıyı açtık. Artık kurtulduk.
Oley!
Özgürüz.
Fadimem hadi gel Kaçıyoruz Fadime.
Ya ne Fadimesi ya, ne Fadimesi, şu çocuğu şöyle bir yakayım da görsün bu.
Şöyle kapatayım da gitmesin Tombiş.
Ha, al sen cezanı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Babam babam.
Ha.
<laughs> Yendim.
Oh.
Tamam, şimdi de seni buza çevirdim, tamam mı? Bak istersem yakarım, istersen buza çeviririm seni. Ay hadi gelin, şurada tren istasyonu var. Böylece çıkabiliriz buradan. Hadi bakalım şöyle çıkalım. Ha tamamdır, bu butona bastığımda tren geliyor.
Muz gibiyim, muz muz buz gibiyim, aman Allah'ım buz buz. Tombiş gibiyim, tombiş tombiş, kocaman gibiyim var buz buz. Hop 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 hop.
Ya sen ne saçmalıyorsun Gürol, ne saçmalıyorsun sen ya?
Ha! Ne yapıyorsun ya? Yaklaştırma şunu.
Arkadaşlar ben bu iki akılsızla ne yapacağım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kurtulmayı başardık ve az sonra tren gelecek. Ve böylece kurtulduk.
Gökçe abla.
Ha Tombiş, ne oldu?
Maskeni yeniden giy bakayım.
Ha, neden giyeceğim maskemi ya, ne oldu?
Ne bir giy giy maskeyi tak bir kafana.
Of iyi tamam taktım, ne oldu?
Biz bu şu an bir sıkıntı yok, çıkar bakayım.
Ha, tamam çıkartıyorum, ne oldu?
Korkunç canavar, çirkin canavar.
Çok komiksin gerçekten vallahi ya.
<laughs>
Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve ekranda şu anda iki tane video çıktı. Hadi arkadaşlar o videolara tıklamayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın. Ha bu arada sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.